Merhaba arkadaşlar, bugün size Golden Apple ve Enchli Golden Apple yapmayı öğreteceğim. Yani altın elma ve büyülü altın elma işte, anlayın. Hadi ben başlıyorum. Yani büyülü elmasız için altın külçesi ve elma. Enchli elma için altın bloğu ve elma. Hemen yapımına geçelim. Şöyle ilk önce ortaya elmayı koyuyoruz. Etrafını altınla sardığımız zaman altın elma çıkıyor. Ben şöyle yapayım. Çok pratik. Evet, altın elma çıkıyor. Gerisini de boş ver. Şimdi büyülü altın elma yapımına geçelim. Böyle blokları koyuyoruz, altın blokları. Sonra elma koydum ortaya. İşte alın size ençli elma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, normal ençsiz altın elma ve büyülü altın elmayı gösterdim size. Link atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.